Herkese merhabalar. Bu videomuzda 2023 yılında kendi aracımızla yurt dışına nasıl çıkabiliriz? Hangi prosedürleri yerine getirmemiz gerekiyor? Onları konuşacağız. Ben yakın zamanda geçen Kurban Bayramı'nda kendi aracımla yurt dışına çıktım ve bu deneyimi yakın zamanda yaşadım. Şimdi elde ettiğim tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bir kere yurt dışına kendi aracınızla çıkmak için öncelikle orada da aracı kullanabilmek için şimdi artık ülkemizde verilen bu yurt dışı ehliyetlerden, yurt dışında geçerli ehliyetlerden mutlaka almış olmanız lazım. Eski ehliyetini bununla değiştirmiş olmanız lazım. İkinci olarak aracınızın sizin veya yurt dışına birlikte çıktığınız kişilerden birinin adına kayıtlı olması lazım. Kiraladığınız araçlarla yurt dışına çıkmanız mümkün değil. Ancak o şirketlerin size noterden bu çıkış için vekalet ve yetki vermeleri lazım. En önemli hikaye burada şu gördüğünüz evrak. Buna Green Insurance, yeşil sigorta diyorlar. Bunu herhangi bir sigorta acentasından yaptırabiliyorsunuz. Ben Doğa Sigorta adlı acentadan kendi sigortacım vasıtasıyla yaptırdım. Buna uluslararası motorlu taşıt sigorta kartı deniyor. Bu ne? Bu bizdeki zorunlu mali mesuliyet sigortasının eşdeğeri. Yurt dışında karşı tarafın araçlarına vereceğiniz zararları karşılayan bir sigorta. Bunu mutlak yaptırmanız lazım, yoksa yurt dışına çıkamazsınız, ilerleyemezsiniz. Her gümrük kapısında da bunu mutlaka soruyorlar size. Bunun dışında zorunlu değil ama yaptırmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Kendi kaskonuzun yurt dışında da geçerli olmasını sağlayan sürp ek prim ödeyerek, kaskonuzu yurt dışında da geçerli hale getirmeniz sizin çok menfaatinize. Çünkü şu yeşil sigorta sadece karşı tarafa vereceğiniz zararı karşılıyor. Ama kaskonuzu bir ek primle, ki çok az tutuyor. Bu 1000 küsür lira tutuyorsa o da 150-200 lira tutuyor. Onu da yaptırın mutlaka ki kaskonuz yurt dışında da geçerli olsun. Kaskonuzu yaptırdığınız zaman göreceksiniz ki bazı muafiyetler var. <laughs> Enteresan. Mesela Bulgaristan Avrupa ülkesi ama aracınız orada çalınırsa mesela %20 gibi bir muafiyet var. Yine bu yeşil sigortada hangi ülkelerin de geçerli olacağını sigortanın içerisinde yazmış. Şöyle ülkelerin harfleri var. Hangilerinde geçerli olacak, hangilerinde geçerli olmayacak ülkelerin baş harfiyle yazılı. Ben bu tur bu videoda ve yaptığım turda olduğu gibi ağırlıkla Avrupa yönüne doğru çıkışlarla ilgili bilgi veriyorum. O yönde çünkü daha fazla bir talep var.
Bulgaristan üstünden veya Yunanistan üstünden. O nedenle diğer bir önemli husus da vizenizin veya yeşil pasaportunuzun olması. Çünkü gerek Bulgaristan gerek Yunanistan kapısının çıkışında sizi Schengen ülkelerine, Avrupa ülkelerine giriş yapacağınız için Schengen vizesi dediğimiz vizeye sahip olmanız veya yeşil pasaporta sahip olmanız gerekmekte. Eğer bunlar yoksa yine çıkış yapamazsınız. Önemli bir hususta yurt dışına çıkış pulu, harç pulu, yurt dışına çıkış ücreti denen ücretin ödenmiş olması lazım. Siz çıkarken yurt dışına. Bunu harç pulu olarak satılıyor havaalanlarında biliyorsunuz. Her zaman bulunuyor. Ancak yurt dışına çıkarken çeşitli gümrük kapıları var. İşte mesela biz ilk çıkışta Dereköy gümrük kapısından çıktık. O saatte bizim çıktığımız, oraya vardığımız saat gece yarısıydı. Orada yurt dışı pulu alma imkanı da yoktu. Biz onu düşünerek ne yaptık? Bankacılık uygulamalarından, mesela ben kendim İş Bankası uygulamasından pasaport numaralarını girerek yurt dışı pullarını aldım, harçlarını ödedim. Oraya gittiğimde de pasaportu okuttuğumda gümrük görevlimiz orada ödediğiniz çıkıyor. Sorunsuz olarak geçiş yapıyorsunuz. Yani oraya giderseniz pulu almazsınız. Kapalı olur. Orada o saatte internet çekmez. Bir takım sorunlar yaşamamak için bunu önceden halletmeniz tavsiye olunur. Ne yaptık? Ehliyetimiz var. Yurt dışı ehliyeti. Yeşil sigortamız tamam. Kendimiz kasko da yaptırdık. Vizemiz veya yeşil pasaportumuz var. Aracın ruhsatı tabii ki yanımızda. Yurt dışı pulunu da ödedik. O zaman bizim Türkiye'den arabayla yurt dışına seyahat için gerekli tüm evrakları hazırlamış oluyoruz. Artık yolculuğa çıkmaya hazırız. Şimdi yolculuğa çıktıktan sonra da yurt dışında Türkiye'den çıktınız. Orada önemli bir şey var. Onu da bu videonun sonunda sizlere hatırlatayım. Sıkıntı çekmeyin. Özellikle Batı Edirne ilimize olan Yunanistan ve Bulgaristan iki ülke, oralardan çıkış yapacaksınız. Çıkış yaptığınız zaman o ülkelerin otoyol ücretleri var. Bizdeki gibi değil birçok ülkede. Vinetta denen bir otoyol ücreti var. Gerçi Yunanistan'da daha çok yine bizdeki gibi otoban başına ücret alınıyor. Sırbistan'da da öyle. Ama mesela Bulgaristan'da, Romanya'da, Macaristan'da, Avusturya'da, hep bu ülkelerde, İsviçre'de otoyol ücretini siz bir haftalık, en az da bir hafta 10 günlük alıyorlar. Siz bir 3-4 saatte, 5 saatte Bulgaristan'ı geçseniz bile bir haftalık Vinetta ücretini sizden alıyorlar.
Bunu almazsanız cezası çok ağır. O nedenle ülkeye genelde ne yapıyor bizim vatandaşlarımız? Bulgaristan'a veya Romanya'ya veya işte saydığım diğer ülkelere girer girmez ilk benzin istasyonundan bu vinettaları alıyorlar. Veya mesela Romanya'ya girdiğinizde hemen Rusçuk'tan giriş yapmış, Ruse diyorlar. Oradan giriş yaptığımızda hemen bir kabin kurmuşlar, vinetta diyorlar. Gidip oradan onu satın alıyoruz. Bu vinettaları aynı zamanda eğer önceden isterseniz internet sitesinden de alabiliyorsunuz. Plakanızı giriyorsunuz. Hangi tarihler arasında orada olacağınızı yazıyorsunuz. Ödüyorsunuz. Telefonunuza vinetta geliyor. Eğer herhangi bir şekilde sorulursa ki benim öğrendiğim şekliyle genelde böyle durdurup sorma yok. Belli yerlerde kameralardan plakanızı okuyorlar. Vinetta yoksa da cezayı kesiyorlar. O gümrükten çıkarken de ceza karşınıza geliyor. Evet sevgili izleyenlerim, sizlere Türkiye'den nasıl çıkarım arabayla yurt dışına, hangi evraklar gerekir, çıkabilir miyim, zor mu kolay mı, bunu ilk önce anlattım. Gördüğünüz gibi zor bir şey yok, çok kolay. 1-2 saat içerisinde hazırlayabileceğiniz evraklarla yurt dışına çıkabilirsiniz. Yurt dışında da ilk çıkışta gerekli olan yol ücretleriyle ilgili kısa bir bilgi verdim. Kanalımıza abone olursanız, bu videolarımızı beğenirseniz size daha çeşitli konularda bu şekilde önemli bilgiler vermeye devam etmek istiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.